Seni seveni sen sevemiyor, senin sevdiğin ise seni sevmiyorsa aslında burada karşılıklı aşkı bilinçaltın bilmiyor demektir. Bunun sebebi anne baban biri diğerini daha çok sevmesini gözlemleyerek büyümüş olabilirsin. Veya da ailende kimse kimseyi sevmemiş, hep sevgisizliğin içinde kalmış olabilirsin. O zaman da en iyi tanıdığın, bildiğin duygu sevgisizlik olur ve sevgisizliği sana hissettirecek kişiye aşık oldum sanırsın. Orada enerjin aslında sevgisizliğe çekiliyor. İçindeki yarayı sana gösterip mecburen seni belki bunalıma sokacak, belki zorlayacak ama seni değişmek zorunda bırakacak olana ruhun çekiliyor. Diğer taraftan eğer böyle bir durumun içindeysen belki seni sevmeyeni ikna edemezsin. Seni seven bir insanla karşılaşıyorsan da tanımak ve anlamak için biraz zaman harcayabilirsin. Belki de o insan sana sevgiyi öğretmek için hayatına gelmiştir. Belki de aslında öğrenme vakti ve değişme vakti gelmiştir.